Herkese selam, ben Talha. İlk önce kısaca kendimden bahsedeyim. 23 yaşındayım. Birkaç senedir bu sektörün içerisindeyim ve 4-5 aydır bu volume profile'da trade ediyorum. Ve kendime sistemler geliştiriyorum. İlkinden başlayalım. Aslında size bugün gösterecek olduğum sistem bir mum formasyonu. Bunun ismi ise Triple Mark. Bu 3 mumdan oluşuyor. Fark ettiyseniz her mumda bir çizgi var. Bunlar points of control noktaları. Mumların içindeki points of control noktaları. Bunları da şu şekilde açabiliyorsunuz. Göstergeler, teknikler ve buna bastığınızda direkt açılıyor. Ayarları da şöyle yapmanız lazım. Burada çubuğu seçip biri seçmeniz lazım. Bunları seçtikten sonra otomatik bir şekilde geliyor. Şimdi bahsettiğim gibi 3 tane mumdan oluşuyor. 1, 2 ve 3. Fark ettiyseniz 3. mum ilk mumu hacimli bir şekilde geçiyor. Ortadaki mumsa ya böyle hacimsiz kalıyor veya fitilli kalıyor. Hemen örneklerle göstereceğim. Bir tane burada bir örneğimiz var. Fark ettiyseniz günlük point of control noktalarımız üste taşınıyor merdiven mantığıyla. Burada ise bir trendimiz var. Her şeyimiz burada long. Trendimiz long. Burada çok güzel bir markımız geliyor. Fark ettiyseniz üçüncü mum ilk mumu hacimli bir şekilde geçiyor ve ortadaki mumdaki point of control noktası fitilde kalıyor. Bu kapandıktan sonra işlemi açıyoruz ve sonrasında direkt bir expansion geliyor. Tabii ki bunun tam tersini yaptığımızda da, mesela trendin tersine açtığımızda tabii ki çalışmayacaktır. Fark ettiyseniz burada bir trend var. Bu aslında bir trend çizgisi. Burada da öbürünün point of control noktası var. Her şey burada aşağı doğru gidiyor. Fakat long yönlü bir mark geliyor. Fark ettiyseniz kusursuz bir mark. Üçüncü mum ilk mumu hacimli bir şekilde geçiyor ve ortadaki mum point of control noktası fitilde kalıyor. Ama Tabii ki long'a doğru gitmiyor. Çünkü trend tersine. Hemen başka bir örnek bakalım. Baktığınızda burada çok güzel bir mark var. Fark ettiyseniz point of control noktası fitille, üçüncü mum ilk mumu kısmen geçmiş ve sonrasında bir expansion fazı. Fiyat yukarı doğru bir sürülüyor. Başka bir örnek bakalım. Burada da kusursuz bir markımız var. İlk önce ama şeye bakıyoruz tabii ki. Trendimize bakıyoruz. Günlük point of control noktalarımız aşağı doğru taşınıyor ve trend çizgimiz short yönlü. Baktığımızda bize bütün her şey short'u gösteriyor burada. Şimdi short'u gördük. Short'u gördük. İşleme girmek için bir mark bekliyoruz. Ve bu mark da geldi. Markımız burada. Fark ettiyseniz üçüncü mum ilk mumu hacimli bir şekilde kırıyor ve kapatıyor. Ortadaki mum da fitilli ve point of control noktası fitille kalıyor. Ardından zaten bu stopumuz fitilli ve hedefimiz de burada. Normalde ben şey yaptığım için, 1'e 3 kazandığım için hedefim bu şekilde. Sizin de değişebilir hedeflerinize göre. Burada tekrardan bir markamız var. Fark ettiğiniz gibi 1, 2 ve 3. Üçüncü mum ilk mumu hacimli bir şekilde geçiyor ve günlük point of control noktamız aşağıda kalıyor. Ardından ise bir expansion'la fiyat hedefine gidiyor. Aslında bu kadar basit bir sistem. Başka bir tane bakalım. Buradaysa yanlış ve doğrusu var. Yanlışına bakıyoruz hemen. Üçüncü mum ilk mumu geçememiş ve ortadaki mum da fitilli bir mum değil. Ama ve lakin burada bakıyoruz. Üçüncü mum ilk mumu hacimli bir şekilde geçmiş ve tam bir mark şeyi var. Hareketi var. Ardından ise fiyat zaten hedefine doğru gidiyor. Burada zaten göstermiş. Long yönlü mark, short yönlü mark. Bu da şey yanlış versiyonları. Long'da fark ettiyseniz eğer üçüncü mum ilk mumu geçemiyor. Short'ta ise yine aynı şekilde üçüncü mum ilk mumu geçemiyor. Tamamen bu. Başka bakıyoruz.
Burada da çok güzel bir görsel var. Fark ettiyseniz fiyat bir trend içerisinde ama fiyat bir akümülasyon görüyor. Yani bir dengeli bir yapının içerisinde. Bu dengeli yapının içerisinde ise bir sürü mark var. Burada ise kusursuz bir mark var. Ama çalışmıyor. Neden? Çünkü fiyat bir şeyin, bir range'in içerisinde, bir dengeli bir yapının içerisinde. Bu tarz durumlarda ya fiyatın bir yere gitmesini veya trendin değişmesini, yani her şekilde fiyatın buradan, bu range'in içerisinden kopmasını beklememiz lazım. Aksi halde markımız çalışmayacaktır. Yani bu kadar güzel bir mark olmasına rağmen. Başka bakıyoruz. Burada da güzel bir markımız var. Yine point of control noktası fitilde hacimli bir kırılım var. Fakat günlük point of control noktam üste taşınmış ve ben girdikten biraz sonra fiyat akümülasyon fazına girmiş. Bu tarz durumlarda stopumu hemen entry'ye çekip kendime güvenceye almam lazım. Burada gözüme kesmeyen bir şey olursa her zaman bunu yapmam lazım. Bu çünkü %100 çalışan bir sistem değil. İlk önce kendimi güvenceye almam lazım, eğer gözüme hoş gelmeyen bir şey varsa. Başka bakalım. Burada yine güzel bir markımız var. Trendimiz belli. Günlük point of control noktamız aşağıda kalmış ve fiyat genişlemiş, bir expansion görmüş. Burada da kısmen güzel bir markımız var. Üçüncü mum ilk mumu kıl payıyla geçip kapatmış olsun. Burada şey, başka bir şeyimiz var. Konfirmasyonumuz var. Bu da günlük volume profilimiz ve trendimiz. Şu an size bahsedeceklerim bunlar. Bir de bunun single markı var. Onu da bir dahakine, bir sonraki videoda göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.